Evet, bugün Supermarket Simulator'dayız. Kasiyer olacağız. Lan bu sensitivity ne? 30, 30 iyidir. Tamam. Eğitim, eğitim, etkileşim. Bir makarna alalım. Makarna. Öğrenci dostu. Un al. Toz şeker. 28 tuttu. Bir de ekmek Allah. Bu ne oğlum? Kimse yok. Nasıl şey bu kasaba? Nasıl ya? Oğlum ben bir ekmek <laughs> aldım. Bırak. Bu neymiş? Boş kutuyu çöp kutu. Ha. Fiyat gir. Ben bunu piyasa fiyatı 3.96 mı? Lan ben 12 dolar verdim. Ne anlatıyorsun oyun? 3.90'a satarım. Bizde ucuz. Karım niye yok? Benim şeyler nerede? Ha, diğerleri al bunu. Fırlat. Pardon. Piyasa fiyatı 4.83 dolar. Biz ne yapıyoruz? Her zaman biraz ucuzuna koyuyoruz ki insanlar bizden alsın. Vay vay vay. Selamünaleyküm. Birader nereye ya? Bir baksaydın bizim bir supermarket var şurada yeni açıldı.
Ne yapayım?
Anlaşıldı. Oğlum biz kapalıymışız. Yok. Daha kutumuz var mı? Yok. Daha kutu yok değil mi lan? Almadın buradan. Tiplere bak ya. Hiç de takmıyorlar. Hop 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 hop. Hop. Allah Allah! İnsanlık ölmüş ya. İnsanlık bitmiş. İnsanlık vallahi bitmiş. Ben şu marketi bir açayım da. Hah. Gel bakayım gel. Gel. Hah. Ne alacaksın acaba sen? Evet, makarna, ekmek. Makarna ekmek mi yapacaksın sen ha? Tipin pek öyle durmuyor da. Oğlum ben.
Ha siktir lan oradan.
Ha. 3 dolar 6.90. Ver bakayım o parayı sen. Alındı 7. Para üstü 10 0 10. 10 10 sent işte. Ekmek mi alıyorsun sadece? Ha? Dayı. 3.90. Ne verdin sen? 50 dolar ne oğlum? 3.90 ne dolar veriyorsun sen? 10. Yürü git. Makarna. 3 dolar. Kaç dolar verdin? 3 dolar vermişsin zaten oğlum, yürü git. Ne bekliyorsun? Toz şeker. Vay vay. Ver şu parayı. Para üstü. Ne bekliyorsun oğlum? Yürüsene bak.
Lan oğlum bak şöyle para üstü bekleyip beni deli etmeyin. Oğlum sen az önce gelmedin mi lan? Aynı şeyleri alıyor bir de. O görev 25 alışveriş tamamla. Süpermiş. Bura niye kilitli oğlum? Benim marketim değil mi lan burası? Deli etmeyin beni. Gelsenize lan. Boş kaldım market. Depo. Depoya da giremiyorum. Ablacım gelsene, içeride çok güzel şeyler var. Ekmek var, makarna var.
Hap var, sigara var, eks var, ruj var, toz var.
Gel gel, aynen gel. Dur bakayım. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. Ya yürü git bak, para üstü bekliyor, onları gıcık oluyorum. <laughs> Ablacım sen yine mi geldin ya? Ablalarım ya 3 kişi gelmişler. Ha? Nereden alacağım? Ha, ürün listesi. O neymiş lan? 200 dolar. Bu kadarım yok benim. Mağaza seviyesi 3 istiyor zaten. Benim mağaza 3 değil. Nasıl alayım oğlum? Memnun müşteri 24 bulunamayan ürün 1. Mağaza seviyesi promosyon gelir. Güne başla. Vay yavrum vay, arabaya bak. Buraya gelir mi? Gelmez.
Abi zengin bu tadı bilmez ki. Sabah şokomella ye, akşam su.
Dur lan. Lan iki ekmek alsana lan. Gel lan. Ha?
Ne var ki la bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Biraz şey destekli bulun lan bize. Yeni açıldık. Ne diyorsun? Senin paran vardır lan. Ha? Yeşil yanmadı değil mi? Aa! Kardeşim benim ürünler nerede? Nerede? Bekliyorum ben hala. Nerede lan? Nerede sen mi getireceksin oğlum? Nerede benim ürünler? Ben sipariş <laughs> vermeyi unuttum galiba. 5.98. Ben bunu 5.90'a veririm. Ya pahalı ya. Türkiye'de öyle en azından.
Vatan haini!
4.5. 4.40. Allah. 4.40'a verdim. Dostum sen buradan bir şey alacakmış gibi duruyorsun.
Allah Allah.
Aynen, çok iyi, gel buraya. Ne aldın? Un. Kartını almayı. Oho, dayının kafa bambaşka.
Selahattin.
Kardeşim sen bizim daimi müşterimizsin. Konuşmayı unutma. Gel abi gel gel. Gel sen buraya gel. Gel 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 oğlum. Gelsene lan gelsene. Kral sen geleceksin değil mi? Yandan yandan geliyorsun da. Sen ne alacaksın biliyor musun? Sen makarna alırsın. Aynen. Bir de mısır gevreği alırsın. Aynen. Gelirsin sonra. 11.90. Yanlışlıkla 119 aldım kral, kusura bakmazsın değil mi? Bak. Alındı 8.80, toplam 8.80. Para üstü yok. Para üstü yok. Sen neyi bekliyorsun oğlum? Dayak mı istiyorsun? Sen bas git lan. <laughs> Ablacım sen gel gel. Senin her zaman başımın üstünde yerin var. Seviliyorsun buralarda biliyorsun. 1.10.
Yine bekleriz. Yine bekleriz. Şu yürüyüşe bak bak. Bak dangala bak. Gelme lan sen. Gelme, istemiyorum. Ver şu kartımı. Senden 10 kuruş fazla geçeceğim lan. Ulan geçemedik. Gelmiyorlar galiba. Lisansı bir artık alalım. Ne gelmiş? <clears throat> Su, peynir, kahve, çay, süt, yumurta. Oğlum bu fiyatlar ne lan? Buna süt. Ürünü fridge nerede kanka? Ya başlarım lan. Fricim yok ki benim. Fric'i de mi buradan alacağım? Aynen. 200 dolar minisi 125 lan, ben boşuna aldık sütü ya. <laughs> Allah kahretsin. Buzdolabı alacak param mı var benim? Bankadan kredi çeksek günlük 157 ödeyemem hayatta. Gerçi ben bir yerden sonra manyak para yapacağımı düşünüyorum.
Tabii efendim.
Para üstü sıfır. Birader. Basketten. 5 dolarım kalmış ya. Baksana raflarda ürün kalmadı. Fakirlikten kuruduk kaldık. Ya kardeşim sen ne olsun istiyorsun ha? Sıfır para üstü sen ne <laughs> Dalga geçiyorsunuz galiba siz ya. Ha? Aha, ürün kalmadı. Gelmeyin. Closed, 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 gelmeyin. Ben bunları kapıdan döndü bak. <laughs> Lavuğa bak, kapıdan döndü. Görmüyor musun oğlum close yazısını? Öyle yapacağım. Bu ne oğlum, ben bunu koyuyorum da. Dayı korkutma beni, zaten zencisin. Gözükmüyorsun gece. Neymiş bu? Siyah çay. 5.70'e satayım. Bunu bir alıyoruz. Ne yapıyorsun kanka sen? Closed yazıyor, görmüyor musun oğlum? Sıkıntılı mısın? Bu ne? Ya yeter, fridge'den bıktım. Gel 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 ablacım. Gel. Yeniledik supermarketimizi ya. Nasıl olmuş?
Yarram gibi.
Güzel değil mi? Bir tek toz şeker aldın. Allah belanı vermesin sen. Gel dayıcım gel. Sende bir Türk tipi var. <laughs> Sına.
Citroen, Citroen, Citroen.
Sadece un aldı. Allah'ın cezası ya. Dayı çok şeker aldın bak. Zararlı senin sağlığına.
<laughs> Ya ben artık kafayı tırlatacağım. Gel senin gönlün var gel. Sen gelme sen. Dingil tipe bak. 10. Hanımefendiyi bekletme. Hanımefendi. Ne diyorsun lan? Kaya ve mavi bulamadım. Ne diyorsun oğlum sen? Git başka yere o zaman. Ablası şu tipinden beklemezdim senden böyle bir hareket yani. Hoş geldin Abubakar. Yok mu başka gelen ya? Maç ne zaman? Günü burada bitirelim o zaman. Sen geliyor musun?
Seni hiç alakadar etmez.
Yok gelmiyor mu? Ortadan geliyorsun. Buraya gelmeyeceksin yani. Doğru muyum? Bak geliyormuş gibi yaptın döndün. Hayırdır oğlum sen? Onay mı istiyorsun? Ne senin derdin ne lan? Neyse günü burada bitirelim. Günü bitir.